Buna binen <laughs> benzinlik açmak zorunda, ne diyeyim. Kendisi bekar, 35 yaşında, taliplerini bekliyoruz. <laughs> Tamam oğlum, elimi bırak.
Hoş geldin, hoş geldin.
Yaparsan Mir Motors yapar. Valla bunun üstüne çok fazla konuşmaya da uzun uzun anlatmaya da gerek var. Baba araba Escalade arkadaşlar. Buna binen <laughs> benzinlik açmak zorunda, ne diyeyim.
Yok ya.
2007 model yeni görünüm arkadaşlar. Araçta kaplama var ama kendi rengi de siyah. Boyun kıran cinsten. Valla ben çok severek, beğenerek biniyorum. İçi gemi gibi. 7 artı 1. 3, 4, 5, 6, 7. 7 kişilik pardon. Ev gibi araba arkadaşlar. Bunlar milde. Kayıt mayıt hiçbir şey yok. Motor mekaniği de güzel. İnşallah güzel emin ellere gider. Şimdi bir tur atalım da hep beraber gidelim arkadaşlar. Gemiyi çıkış yaptırıyoruz. Gidelim şimdi can dostumu almaya. Kadranda hiçbir ışık yanmıyor. Gönül rahatlığıyla binebilirsiniz arkadaşlar. Yürüyerek 5 dakika, arabayla 1 dakika bile sürmüyor arkadaşlar. Muhsin kardeşimin dükkanına geldik. Asoto'dayız. Ve patronla birlikteyiz arkadaşlar. Asoto'nun kurucusu, baş mimarı Aykut İrek, Kirvem'in babası. Onun için de bir like'larını bekliyorum. Kendisi bekar, 35 yaşında, taliplerini bekliyoruz. <laughs> Ve o geldi.
Adam ya, adam ya. Geldi adam.
Bu haftaki konuğumuz Muhsin İrek. Can kardeşim, Kirvem, çocukluk arkadaşım, sünnetliğinden beri tanıdığım dostum. Bu haftaki konuğumuz o. Onun için bir alkışları alalım.
Hoş geldin.
Tamam oğlum, elimi bırak.
Bu ne? Cadillac mı?
Evet, Escalade. Buna binelim diye aldım.
Yabadaba yabada.
Merhabalar.
Arkadaşlar Escalade'nin tanıtımı bu haftanın sürpriz ismi Muhsin kardeşimle başladık. Onun hatırına 2100 lira alıcısına hayırlı olsun.
Sana 9'lar yakışır Recep. 1999.
1999 lira alıcısına hayırlı olsun.
Var mı imza?
Yok. Türkiye'de en düşük 2 milyon 250'den başlıyor arkadaşlar. Biz
Ha, geçen Megane paylaşmış 150 milyar. 4 aydır Megane satamıyorum.
yaparsan Mir Motors yapar.
Kesinlikle.